Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz korku endeksi. Bu sabah Mustafa bana böyle bir konuyla geldi. Mustafa, korku endeksi nedir ve neden bu konuyu seçtin? Bunu niçin anlatmak istiyorsun?
Yine yorumlardan gelmişti. Korku endeksi acaba Mart'takine benziyor mu diye bir soru geldi yorumlardan. Teşekkür ederim kendisine. Ben de dedim ki önce bu korku endeksi nedir bir anlatalım. Genellikle bu profesyonellerin bildiği, aslında çok basit, herkesin bilmesi gereken bir konu. Basitçe anlatacağım. Artık Necmiye ablamız da korku endeksinin ne olduğunu, neyi ifade ettiğini bilsin. O televizyonda duyuyorsunuzdur muhtemelen. Korku endeksi şuraya çıktı, V I X buraya çıktı diye onları anlatacağım.
Hı hı.
Ve neye etkisi var? Şu anki durumumuzda neyi gösteriyor yu konuşacağız bulunduğu yer itibariyle. Korku endeksi Chicago borsasının doksanların başıydı. doksan iki doksan üç civar, doksan üçte sanırım. E, türettiği bir endeks. Bu ilk başta kulağa şey gibi geliyor. Anketlere dayalı ya da beklentilere dayalı oluşturulan bir bilgi mi diye. Hayır. Tamamen bilimsel matematiğe ve verilere dayalı türetilmiş bir endeks, bir değer. Bu da borsaların aşağı yukarı ya da risk iştahının aşağı yukarı ne olduğunu, yakın zamanda ne olacağını gösteriyor. Korku endeksi Chicago borsasının S and P yani Amerikan borsası üzerindeki menkul değerleri bugünkü spot fiyatlarıyla gelecekteki opsiyon fiyatlarının dalgalanması yani volatilitesinin bir ne, ne diyeyim e, aralarındaki ilişkiye dayalı olarak bir endekse dönüştürülmesi, bir veriye dönüştürülmesi hali. sıfır ile yüz arasında değerler alıyor. Önce şunu söyleyeyim. Korku endeksi adı korku ama aslında dalgalanmayı, volatiliteyi gösteren. Zaten İngilizcesi V I X diye yazılıyor. Volatility Index. Dalgalanmayı gösteren ve bu dalgalanma nedeniyle önümüzdeki döneme dair beklentilerin korku ya da iyimserlik barındırıp barındırmadığını gösteriyor. Adı biraz clickbait olmuş. Korku Türkçe'ye çevrilirken korku endeksi diye çevirmişler.
Evet, onu neden öyle yapmışlar?
Aslında çünkü burada büyük oranda endişeleri görebiliyorsun. Ha, iyimserliği de görebiliyorsun. Ama endişenin boyutu arttığı zaman, daha doğrusu işte değer sıfırdan yüze doğru yaklaştıkça endişenin büyüklüğünü gösteriyor.
Yurt dışında öyle o, o, o farklı bir şey mi gösteriyor? Yani yurt dışında niye bunun Türkçesi işte ne Scary Index falan değil de bizde öyle korku.
Belki, belki, belki orada da öyle telaffuz ediliyordur halk arasında, bilmiyorum.
Hmm. Anladım.
Yani Türkçe'ye çevirenin clickbait'inden değildir o muhtemelen.
Anladım, anladım.
Yani Amerika'da nasıl ifade ediliyor bilmiyorum.
Evet.
Kısaca V I X diye konuşuluyor.
Evet.
Ama dalgalanmayı gösteriyor. O dalgalanma da şöyle. E, gayrimenkulün bir bugünkü değeri var. Daha önce videolarda anlatmıştım. Petrol videosu diye yanlış hatırlamıyorsam. Spot değeri diyoruz buna. Bu normal hisse senedinin borsada alınıp satıldığı değer. Bu spot değeri. Bir de vadeli değeri ve opsiyon değerleri var. Bu spottan türetilmiş türev ürünler var. Vadeli yani future ya da option yani opsiyonlar. Volatility Index spot fiyatın dalgalanmasıyla opsiyon fiyatın dalgalanması farkından türetiliyor. Şöyle ki opsiyon nedir? Kısaca opsiyonu da anlatmam gerekecek. Opsiyon bir malın ileriki tarihte satın alma hakkını şu anda belli bir bedel ödeyerek elde etmektir. Neye benzetilebilir? Araba alacaksın. Gittin adamla anlaştın. Adam ne istiyor arabaya? yüz elli bin lira. Sen de diyorsun ki işte pazartesiye kadar bana süre var. Al şu bin lirayı. Biz buna kapora diyoruz. Al şu bin lirayı.
Bizde.
Yani
<laughs>
bin lira karşılığında o tarihe kadar kimseye satma. Ben sana paranın tamamını getireceğim.
Evet.
O tarihte senden alacağım.
Sarı sitede yazar ya parantez içinde pazartesi gününe kadar Ömer Bey'e opsiyonludur.
Heh, bravo. İşte bu aslında opsiyondur. Ömer Bey paranın tamamını o tarihte getirir, alır ya da almaz, kaporasını yakar.
Yakar.
İşte opsiyon budur. Opsiyon burada niye önemli? Çünkü insanlar gelecekte fiyatlamaya dair risklerini hedge ediyorlar opsiyonlarla. Yani koruma altına alıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Geleceğe dair senin beklentin kötümserse gidip daha aşağıda bir fiyattan opsiyonluyorsun kendine. İyimserse yukarıda bir yerden opsiyonluyorsun. Yani doların iki ay sonra, örnek vermek için söylüyorum, iki ay sonra artacağını düşünüyorsan işte ona göre bir opsiyon, düşeceğini düşünüyorsan ona göre bir opsiyon belirleyip alıyorsun kendine. Volatility Index de yani V I X de işte bu iki aylık, maksimum iki aylık süreyi alıyor bu arada. E, minimumda bir hafta vade. Yani bir hafta ile iki ay arasındaki dönemde oluşan opsiyonların dalgalanmasına göre şimdiki dalgalanmayı oranlıyor ve sana bir rakam çıkartıyor. sıfır ile yüz arasında. Normali şu, yirmi beş normal durum. Aşağıda yirmi yirminin altı iyimserlik, otuzun üstü kötümserlik bölgesi. otuzun ne kadar üzerine çıkartırsa, ne kadar üzerine çıkarsa o kadar kötümser bir ortamdayım demektir. Mart ayında şöyle bir şey oldu. Bu korku endeksi hızla yükseldi ve borsalar tam tersi oranda çalışır. Yani volatility indeksi ne kadar yukarı giderse borsalar o kadar aşağı gider.
Hı hı.
Ters orantılıdır bunlar. Ve borsalar çakıldı. Birinci çöküşünü yaşadı. Şimdi de bu son günlerde tekrar bir otuzun üzerine attı. Geçenlerde işte otuz altı civarıydı yanlış hatırlamıyorsam ya da otuz dört. Şimdi tekrar otuzun hemen üzerinde negatif bölgede biraz takılıyor. Ve borsalar yine sert bir dayak yedi bu dönemde. İşte o soru da onun üzerine geldi. Acaba
Bu bahsettiğimiz oranlar ne oranı? Netleştirelim. Bu yüzde yirmi dediğimiz, yüzde otuz altı dediğimiz oran tam olarak ne oranı?
V I X, V I X'in puanı işte.
Tamam.
Korku endeksinin puanı.
Tamam. Opsiyonun yüzdesi değil ama değil mi?
Yok yok, opsiyonlardan türetiliyor. Opsiyonu vesaireyi unut. Sen, ben sadece V I X'i anlatıyorum.
Tamam. Tamam.
Yani V I X'i aldın karşına, bir rakam çıktı orada.
Hı hı.
yirmi beş.
Tamam.
yirmi beş ise risk iştahı ne yüksek ne düşük, dengede diyebileceğin bir rakam.
Hı hı. Hı hı.
yirmi ve altındaysa şayet risk iştahı çok yüksek.
İyi.
Yani insanlar iyimser.
Evet. İyimser.
Borsalara gidebilir rahatlıkla. Beklentileri iyi yönde.
otuz ve üzerinde olduğu zaman da korku ve endişe var.
otuz ve üzerindeyse de evet, korku ve endişe var.
Tamam.
Çok net anlaşıldı.
Evet.
Güzel. Teşekkür ederim. Şimdi mesela otuzun hemen üzerinde ya. İnsanlar o yüzden biraz ya korku endeksi otuzun üzerine attı. Mart'taki gibi olacak mı?
Evet.
Mart'ta işte çok sert bir korku endeksinde yükselişle birlikte borsalarda düşüş geldi. Şimdi öyle olacak mıydı aslında o sorunun nedeni? İstersem eğer anlaşıldıysa buraya kadar korku endeksi.
Ben anladım. Eğer sizin anlamadığınız bir nokta varsa yorumlar bölümüne yazın lütfen.
Korku endeksiyle ilgili şöyle söyleyeyim. Dediğim gibi bir, e, beklentiye, ankete dayalı bir şey değil. Fiziksel bir gerçeklik, matematiksel bir gerçeklik. Mesela işte P M I verileri var, atıyorum. İşte, e, tüketici güven endeksi var, üretici güven endeksi gibi şeyler var. Bunlar genellikle işte tüketicilere ya da üreticilere geleceğe dair beklentilerinin sorularak anket haline dönüştürülerek İşte güven endeksi şöyle arttı ya da şöyle düştü gibi sonuçlar veriyor. V I X öyle değil. V I X gerçekte olan matematiksel gerçekleri kullanarak bir sonuç veriyor. Yani o yüzden ben o güven endekslerine vesaireye hiç bakmam. Bloomberg'de vesairede, televizyonda sıkça görür duyarsınız. İşte tüketici güven endeksi şuraya yükseldi. Benim için çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü o yirmi kişiye, yirmi beş kişiye sordular, yüz kişiye sordular, aldıkları cevapları yazdılar. V I X piyasada oluşanı gösteriyor sana.
Evet.
İki ay sonraki endişelerin matematiksel olarak sen iki ay sonra ile ilgili endişe duymuşsun, gitmişsin ona göre bir işlem yapmışsın. İşlem yapmışsın gerçekten. E doğal olarak piyasaya yansımış senin hareketin.
Aynen.
Fiiliyatta değil, yani fiiliyata geçmiş, sadece burada değil. Doğal olarak benim için gerçek bir veri.
Yani.
Her tarafta kullanabileceğim bir veri. Borsalar için şunu söyleyeyim. V I X evet şu anda otuzun hemen üzerinde. Yalnız o konu korku boyutuna gelmiş değil bence. İnsanların en çok merak ettiği şey o. Rekor üstüne rekor kuran, uçan giden borsalar vardı. E doğal olarak her zaman herkes birlikte para kazanamıyor. Daha önce de söylemiştik. Birileri bir yerden satış yapıp karını cebine koymalıydı. Ve bence o inanılmaz yükselişin sert bir kar realizasyonunu gördük son birkaç günde. Bunun kalıcı bir düşüş olduğunu düşünmüyorum. V I X'in de kalıcı olarak yukarı gideceğini düşünmüyorum. Özellikle sene sonuna kadar e, ya da en kötü ihtimalle Amerika'daki seçimlere kadar borsalar tekrar buradan toparlanarak tekrar yukarıya doğru hamlesini devam ettirecektir. Bence korku endeksi de yavaş yavaş gerileyecektir. Kafanızdaki soru işareti ya da sorular buysa. Bunun Türkiye'ye yansıması ne olur? Bir de onu söyleyelim. Aslında en çok merak edilen budur muhtemelen. Bizim borsamızın yakın zamana kadar diğer dünya borsalarıyla paralel olarak hareket ettiğini genellikle açık yüreklilikle söyleyebilirim. Yakın zamana kadar dedim. Çünkü artık biz e, uzay mekiğinden ayrılan bir modül gibi dış dünya piyasalarından bayağı bir ayrıldık, bayağı bir izole hale geldik. O yüzden orada oluşan yukarı hareketler bizi aynı şekilde tetiklemiyor. Orada oluşan sert aşağı hareketler bizi aynı şekilde aşağıya götürmüyor.
Tüm do- dünyada dolar düşerken bizde yükselmesi buna bir örnek olabilir mi?
E zaten kaynak aynı olduğu için, sebep aynı olduğu için sonuçta aynı oluyor.
Sonuçta aynı.
Niye böyle oldu? Çünkü dünyada yatırım yapan global yatırımcılar bizim piyasamızda yok.
Bas bas bağırdık burada aylardır. Yabancı gidiyor. Yabancı gidiyor, yabancı gidiyor, yabancı gitti. Biz kaldık biz bize. O yüzden S and P'nin düşmüş olması, Nasdaq'ın düşmüş olması bizi pek bağlamıyor.
Evet.
Çünkü işlem yapan sen, ben, işte Burak abinin deyimiyle simitçi, kahveci, gazozcu kaldık. Bunun da en net örneği, eğer buna itirazınız varsa birkaç daha önce söylemiştim. Çatlak sesler geldi. Eğer bunda da gelecekse, yani dünkü tabloyu açıp baksınlar. Borsada işlem hacmi, gün sonu işlem hacmi tablosu var. Ee, en çok işlem yapan, e, en çok işlem gören, e, senetleri sıralarsanız şayet, normalde bu şöyle oluyordu. Normalde dediğim, hani biz o mekikten kopmadan önce, işte orada çok büyük, gerçekten derin firmalar, bankalar olurdu. Garanti olurdu, İş Bankası olurdu, işte Petkim olurdu, Tüpraş olurdu. Aklına gelecek böyle devler olurdu. Dünkü listede ilk beşte dört tane futbol kulübümüz vardı. Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray, arada bir tane daha vardı, sonra da Beşiktaş. Ve bu bahsettiğimiz dört tane hisse benim için, benim için değil gerçekten matematiksel olarak çöp. Kar beklentisi olmayan, mümkün değil kar etmeyecek şirketler bunlar. Ki borsada ana beklenti ne olmalıdır? İşte kar edecek bir şirkete hisse senedini satın alarak ortak olmak ve kardan pay almak olmalıdır, değil mi?
Kârdan pay almak.
Şimdi kar etmeyeceğine eminiz. Bunlar batma düzeyinde şirketler. Batmışlar yani aslında. Üzerine toprak atılmamış. E, kulüp, kulüpler olarak söylemiyorum. Bunların şirketsel değerleri olarak söylüyorum. Adeta bitik, tükenmiş, çöp seviyesinde hisse senetleri bunlar. Ve maalesef bizim borsamızın en çok işlem görenlerinde ilk dört, ilk beşte dördü yer, yer alıyor.
İnsanlar bunları alırken kulüplerine destek olmak amacıyla mı alıyor?
Hayır canım ya, ne alakası var?
Yani nedir?
Hiç alakası yok. Kulübe de destek olmuyorsun zaten gidip Fenerbahçe'nin hisse senedini aldığın zaman. İşte birilerinin burada bizim borsamızla ilgili fikir edinebilmesi için söyleyeyim. Yani daha nasıl anlatabilirim ki? Ya gerçekten o kadar çok şey dilimin ucuna gelip de söyleyemiyorum ki.
Neden?
Ya bir ay önce on lira olan futbol kulübü hissesi şimdi kırk liralara elli liralara geldi. Ve batık.
Ne oluyor burada? Ne oldu da buraya geldi bu kağıtlar? Ne olacak da bunlar kâr edecek ya da büyüyecek ya da insanlara para kazandıracak?
Evet.
Bunun cevabı yok. Hatta cevabı var. Hiçbir şey olmayacak. Peki on liradan kırk liraya elli liraya getiren ne abi? An-, yani siz de bu soruyu kendinize sorun. Fenerbahçe hissesini oradan oraya getiren motivasyon ya da bilgi nedir? Şimdi oradan da tekrar yirmi liraya düşerse o arada kime ne olacak?
Ne oldu?
Yani şey seçmeye çalışıyorum kelimeleri.
Kelime seçmeye çalışıyorsun ama anladık yani ne demek istediğini. İzleyenlerimiz de anlamıştır.
Aslında cevaplamak istediğim soru şuydu. Ee, insanların, bu işi bilenlerin aklında şey var. İşte birinci dalgada borsalar çöktü ya. Yine öyle bir çöküş olursa biz de öyle çöker miyiz? Yine öyle bir çöküş olursa biz de bundan minimum miktarda negatif etkileniriz. Ama öyle çeke-, çökeceğimizi düşünmüyorum. Çünkü artık bizdeki oyunun sahibi değişti. Bizdeki oyunun sahibi işte eskiden piyasa yapıcılar büyük oranda yabancılardı. Neyin nereye gideceğine yabancılar karar veriyordu. Ne zaman gireceğine, ne zaman çıkacağına, ne zaman dolar alıp gideceğine yabancılar karar veriyordu. Şimdi biz biz bize kaldık. El elde, el başta kaldık. Fakat bu işin yeni patronları var. Ve yeni patronları artık içimizden. İçimizden kurumlar, içimizden fonlar, içimizden insanlar. Onlar, onların da tabii böyle bir şeyi var. Hani piyasayı istediği zaman yukarı götürüp aşağı getirme. Ee, onlar da kendi oyunlarını diğer borsalardan bağımsız olarak oynamaya devam edecektir. Birkaç hafta önce hatırlarsan borsa ile ilgili görüşümün değiştiğini söylemiştim. Buralardan artık borsaya girmekte çok korkulacak bir durum olmadığını düşündüğümü söylemiştim. Yani benim için işte, e, dokuz bin sekiz yüzler, şey dokuz yüz seksen puan pardon. dokuz yüz seksen puanların altı yok gibi geliyor bana. Çok acayip ekstrem bir şey yaşamazsak buralarda bence borsa korkudan uzak gibi geliyor.
Ama dünya borsalarında yılbaşına kadar bir çöküş beklemiyorum. Daha doğrusu işte en azından Kasım seçimlerine kadar bir çöküş beklemiyorum. Bu vesileyle bu soruyu da cevaplamış olayım. Var mı aklında bir şey?
Yok.
Ee, en son bahsettiğim şekilde ilerlemeye çalışacağız bundan sonra. Birkaç gündür video yoktu. Benim biraz ruh halim gitgelli. Ee, şey gittiği zamana denk gelmiştik son birkaç günde. Ee, toparladım. İnşallah bozmadan devam edebilirsek. İşte sabah böyle soft bir video, belki bu akşam hard bir videoyla karşınızda oluruz.
Evet.
Hard bir video gelsin mi akşam?
Gelsin.
Bu fasulye yedi buçuk.
<laughs>
Fasulye yedi buçuk deyince herhalde anlaşılmıştır konu.
Evet, tabii ki.
Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ben bir şey söylemek istiyorum ilk defa. Gerçi ben ilk defa bunu dile getireceğim. Yorumlarda çok fazla geliyor. Şimdi bugünkü konumuzu bana söylediğin zaman videodan önce ben biraz dersime çalışmak için Google'a V I X yazdım. Korku endeksi yazdım. Ve karşıma bir takım makaleler çıktı. Bir takım sayfalarda ne, neyin ne olduğunu anlatan veriler buldum. Okudum. Malum üniversitedeki hocalarımızın bize anlattığı şekilde yazılmış makaleler ve yüzeysel olarak birazcık anladım. Ama bu videonun içinde mesela sen anlattıktan sonra he dedim. <laughs> Yani evet, çok iyi anladım. O yüzden e, teşekkür etmek istiyorum. Seyircilerimizin adına, yani kendi adıma da. Ben kendimi bu açıdan çok şanslı görüyorum. Çünkü birinci ağızdan burada yanındayım ve bu videolar bittikten sonra kafama takılan bir şey olduğu zaman yine elimin altındasın.
<laughs>
Canıma değsin. <laughs> Bu konuda kendimi çok e, şanslı görüyorum.
Eyvallah.
E, ve böyle bir iş yaptığımız için de çok gurur duyuyorum. Yani evet.
Bilgi verdiğimiz insanlara anlatmaya çalıştım. Zaten o, teşekkür ederim.
Hani seninle gurur duyuyorum diyeceğim. Hani biraz böyle e, tuhaf olacak burada bir, bir aradayız.
Teşekkür ederim. Yok, bil, bil mukabele.
Hani şeyden çok çekiniyorum. Ya işte adamlar çıkmışlar, işte körlerle sağırlar, birbirlerini ağırlar. Ama bunun altı çok hani o kadar dolu ki benim şu anda bu sana söylemiş olduğum cümleleri. Ee, hem seninle hem yapmaya çalıştığın işle, e, bu kanalla e, gurur duyuyorum. O yüzden moralini bozma.
Onlar.
Ee, senin moralini bozmak gibi e, hani bu işten böyle kendini geri çekmek gibi bir lüksün yok artık.
Ha yok, işten kendimi çekmek değil de benim kendi yaşadıklarımla ilgili şeyim vardı.
Evet.
Bu arada teşekkür ederim. Zaten yapmaya çalıştığım şey de aslında insanların gözünü açmasını sağlamaya çalışmak.
Evet.
Mesajı alanlar alıyor. Ee, onları yazıyor. Almayanlar da var. Onlara zaten söyleyecek çok fazla bir şey yok. Ee, onlar bizi ba- ne yapmaya çalıştığımızı düşünürlerse düşünsünler. Fakat bizim derdimiz İnsanlara ben şunu söylüyorum. Ben bir bakış açısı, biraz bilgi sahibiyim ve bir bakış açısı yakaladım kendime ve bana bu bakış açısı hayatta daha kolay karar vermemi, daha stabil bir yatırımcı psikolojisiyle hareket etmeyi özelliğini kazandırdı ya da sağladı. Ben de diyorum ki bu bakış açısı ne kadar çok kişide olursa çok acayip bilgilere gerek yok. Sadece insanlara bir bakış açısı kazandırabilirsem ufak ufak gerekli bilgilerle onlar da hayatlarına böyle bir e, geniş perspektif katabilsin, onlar da rahat hareket edebilsin, karar vermekte daha kolay karar verebilen insanlar haline gelsinler diye bunu yapıyorum.
Evet.
Umarım başarabiliyoruzdur. Görüyorum yorumlarda pek çok şeyi etkilediğimizi, pek çok fark yarattığımızı. E, onun mutluluğu bile benim için yeterli.
Evet. Keşke üniversitede de dersler bu şekilde anlatılsa.
Böyle bir hocam olsa.
Evet, evet ben iktisat mezunuyum ama işte <laughs> malum Türkiye'deki çok teorik, çok yüzeysel her şey.
Evet, maalesef eğitim sisteminde öyle bir problem var. Yani öğretirken ezberletilme durumu var.
Evet.
Öğrenmekle ezberlemek birbirinden çok farklı şeyler. Ben bunu on yedi yaşımda kavradım mesela. O zamana kadar çok başarısız bir öğrenciydim. Onu kavradıktan sonra hayatım değişti.
Evet.
Yani matematiği formülleri ezberletmektense matematiği öğretirsen ya da analitik düşünmeyi öğretirsen bütün hayatını değiştirirsin o çocuğun. Tarih mesela. Genellikle herkes tarihi ezbere dayalı bir ders sanar. Halbuki tarih öğrenilebilen, sebep sonuç ilişkisiyle sıra gelinirse şayet öğrenilebilen ve insanlara gelecekte bir model oluşturabilecek derstir tarih.
Evet.
Ama sen Dandanakan Savaşı kaç yılında yapıldı, Malazgirt Savaşı kaç yılında yapıldığı ezberletip soru olarak da onu sorarsan, kusura bakma ama donanımsız boş bir teneke çıkarmış mezun etmiş oluyorsun. Ben iyi bir eğitimci olduğumu düşünüyorum bu arada. Öğretmen olmayı çok isterdim.
Evet.
Öyle bir fırsatım olmadı. Fakat kapitalizm beni eğitimci olarak hemen keşfetti. Çalıştığım bütün şirketlerde, bütün kurumsal firmalarda eğitimcilik görevi verdiler bana. Oryantasyon ve eğitimi sürekli ben yapıyordum. Çünkü o işte iyiyimdir. E, kapitalizm paraya dönüştürülebilecek ya da faydaya dönüştürülebilecek bir şey varsa seni keşfeder. Beni hiçbir çalıştığım şirket yönetici yapmadı. Çünkü işte ben yönetici olursam şirket ya da kapitalizm lehine değil de işte benimle birlikte çalışan adamın lehine bir yönetici olacağım için onu da hemen keşfettikleri için mesela hiçbir firma beni yönetici yapmadı.
Evet.
Ta ki son çalıştığım Matrix firmasına kadar. Matrix firması daha çalışan odaklı bir firma olduğu için açıkçası hani teşekkür de ederim buradan kendilerine. Aram şu anda hiç iyi değil ama e, hakkını yiğidi öldür, hakkını yeme diyebilirim. Onlar bana bir yöneticilik fırsatı verdi. Ben de başarıyla eda ettiğimi düşünüyorum açıkçası. Ama onun dışında e, bu konuya nereden geldik ya?
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Ha, iyi bir eğitimciyim.
<laughs> Videomuzun sonuna gelirken bugün dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşu. Bu vesileyle de sevgili atamızı ve bu uğurda gazi ve şehit olmuş tüm askerlerimizi analım.
Rahmetle ve sevgiyle Allah rahmet eylesin ruhlarına.
Minnetle. Evet, Allah rahmet eylesin hepsine.
Bir vatan borçluyuz maalesef.
Evet.
Maalesef derken yani hayatlarını kaybettikleri için o şehitler.
Evet. Hem kendi canlarını hem ailelerinin ailelerini hiçe sayarak, e, şimdi olsa acaba nasıl olur?
Kıymetini, kıymetini bilemediğimiz bir vatan bıraktılar bize. Allah rahmet eylesin.
Biliyoruz, farkındalık yaratmaya çalıştığımız konulardan da biri. E, bu uğurda da çalışmalar yapıyoruz. Biraz daha fazla yapmamız lazım aslında ve öz eleştiri de yapalım. Evet, videomuzun da burada sonuna gelelim, kapatalım. Birazcık uzattık. Sıktıysak kusurumuza bakmayın.
Ya soft bir video olsun istedim.
Evet.
Biraz daha işte hani böyle çok artar mı düşer mi vesaireye girmeden yapmaya çalıştık. Umarım hoşunuza giden bir şey ortaya çıkarmışızdır.
Evet.
Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bizim için ve videoların yayılması için çok önemli şeyler bunlar aslında. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, yorumlarla büyüdüğümüzü unutmayın. Yorumlarınızı da okuduğumu unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz ki bu saatte abone olmayan kalmış mıdır hala?
Kalın.
Abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Esen kalın.